Geldiniz kanalımıza. Merhabalar. Şimdi size bir oya göstermek istiyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane oya çiçeği gösterecek size. Şimdi arkadaşlar bir baş alıyoruz. Şimdi şuradan bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Şuraya düğümledik arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektik. Tığ battının bir ilerisine batıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik gene. Şimdi şuraya düğümledik. Bir zincir çektik. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. Bir tığ battıya düğümlüyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi düğümledik. Bir. Tekrar şuradan tığ battının altından giriyoruz. bir, iki. Bir baş alıyoruz. iki de çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir zincir çektik. Tekrar bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bu çimimiz oluyor. Bir zincir çektik. Tekrar şuraya girdik. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradan düğümledik. Bir zincir çektik. Şuraya düğümledik. bir, iki. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektik. Şu araya düğümledik. Şimdi zincir çektik. Bir, geri çevirdik arkadaşlar. iki, üç tane. Şimdi şuradan buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane arkadaşlar zincir çektik. Dolgu yaptık bak. on üç. Birini daha çektik de on dört olsun. on dört, bir, iki, üç. Şimdi şuraya geçtik. Bir de şuraya sık iğne batıyoruz. Bir zincir çektik. Şimdi şuraya batıyoruz çim. bir, iki, bir, iki, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. bir, bir zincir çektik. Tekrar bir ileri. bir, iki, üç, dört, beş, beş, bir zincir çektik arkadaşlar. Tekrar bir, iki çektik. Bir baş aldık, iki çektik. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektik. Şimdi şuraya bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, bir. Şuraya düğümlüyoruz. Bitirecek arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi arkadaşlar şöyle çim yaptık. Bir tane yapacağız. Şimdi şu sarıdan, sarıyı seviyorlar arkadaşlar bizimkiler. Sarı ne de olsa daha şey oluyor, parlak oluyor. Yazmalarda da ekserisi yazmanın renkleri sarı oluyor. Onun için şu sarıdan yapmak zorundayız. Biri sarı, biri gül kurusu. Bundan yapmaya şeyi karar verdik. Şimdi arkadaşlar şuradan yapacağız. Bir. Şimdi arkadaşlar şuradan girdik. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir daha yapacak. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yapıyoruz arkadaşlar.
Bir. Tekrar dönüyoruz arkadaşlar, sık iğne. Bir. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. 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 üç, altı olacak. üç, altı, beş. Arkadaşlar şimdi şuradan bitirdik. Şöyle küçücük bir tor yapıyoruz arasına. Çok küçük tor. Bak. Şuradan bir, iki, bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şuradan dönüyor. Şu tarafa geçiyor. bir. Şimdi şuradan iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Şuradan. Şuraya sık iğneye düğümlüyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. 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 üç, altı. Şimdi bir zincir çektik arkadaşlar. Şimdi şunun dibine bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar geri dönüyor. Şuradan düğümlüyoruz bu tarafa. Bir zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Çeviriyoruz oyayı. Bir sık iğne alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş. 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 üç, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş. bir, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şunun ortasına bir geri dönüyoruz. Sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar oyamız bu. Şimdi tekrarını göstereceğim. Ütülenmişini. Bunu şimdi burada yaptık. Önceden hazırlamıştık arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar oyamız şimdi bu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.